Hepinizi selamlıyorum değerli katılımcılar, siyasi parti mensupları, Sayın Ali Hocam, özellikle üniversiteden katılımcı olan hocalarımız, Bako Mehmet Bosaslan, Can Türk Caner hocamız, hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle de öğrencilerimiz bugün buraya katıldılar. Hocalı biliyorsunuz, Hocalı soykırımı. Tabii bazı yerlerde şu anda dünya genelinde soykırım olarak tanınmasa da biz bunun bir soykırım olduğunu biliyoruz. Hatta hocalarımız da bugün bunu tarihi ispatlarla bir kez daha göz önünde bulundurdular. Acımız halen tazedir. 30. yıl, artık 30 yıl tamam oldu. Yani 30 yıl geçti Hocalı soykırımından. Ama dün gibi, hani bizim yaşımız oraya yetmeyebilir de işte 1990'lara. Ama işte duyduklarımız, okuduklarımız, izlediğimiz videolar biliyorsunuz, bununla alakalı çoklu resimler, videolar yani vardır. Hatta İngiltere'de, Avrupa'nın birçok ülkelerinde gazetede, yani İngiliz muhabirlerin falan yazdığı haberler de vardır. Bununla alakalı yani birçok delil ispat vardır. Bunu hepimiz biliyoruz. Hani aramızda araştıranlar vardır özellikle. Özellikle bugün hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Buraya katıldınız. Acılarımızı bir kez daha tazeledik. Azerbaycanlı Öğrenciler Derneği olarak bugün burada herhalde